Yıkayacağım bunu, tamam. Hadi çıksın, üstüne çıksın, omzuna çıksın. Koy elini. Aç elini, avucunu aç. Aha. Aç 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 aç, çıkacak şimdi bak. Bak bak, kazağın içine gir.
Allah!
Ya kolunu indirme.
Aha düştü. Düştü Samet. Seninle geliyor Samet. Kamyonun arkasına bindirsene oğlum onu. Kamyonun arkasına bindir civcivi, gezdir.
Gel.
Bu kamyonun arkasına bindir.
Çıkar koluna, çıkar. Yatır kolunu. O kendi çıksın.
Heh. Evet. Gel kamyona koy şimdi.
Alttan tut.
İki eline, iki eline.
Hı.
Heh. Heh. Evet, civcivimiz geziye çıkacak. Aha indi aşağı.
Ah.
İstemiyoruz. Küçük geliyor ona.
Peki bu nasıl istiyor?
Bak şimdi senin kucağına çıkacak. Bak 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 bak. Otur biraz bakalım ne yapacak sen de. Ha, öyle uzan. Ha. Uzan bakalım kafana çıksın. Yapma da. Ha, sana çıksın, yat. Yat sana çıksın.
Gel. Rüya çat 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 çat. Bri çat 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 çat.
Trrr, ça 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 ça. Dede öyle söylüyor.
Brrr, çat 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 çat. Samet geliyor, civciv gelmiyor ya.
Böyle yap gelsin Samet. Ha, yap gelsin. Samet'in buğdaylarını koyalım. Bulgurlarını. Islatalım, yesin. Elini böyle koy bakalım çıkacak mı eline. Böyle koy. Ha.
Yok, misketle civcivi vurmaya çalışıyor Samet Usta.
Evimizin neşesi. <laughs>
Yeşil adamla karşı karşıya kalırsa ne yapar acaba Samet? Bir yeşil adamla tanıştırsana Samet, yeşil devle. Ama vurmadan, tamam mı? Allah. Yeşil adamı ezdi ya araba. Bak bak Samet ne yapıyor, bak bak. <laughs> Arabanın antenini yemeye çalışıyor. Yapma yapma babacığım, yapma babacığım, acır babacığım. Bak ne güzel oynuyor onunla bak.
Anne.
Burada oğlum anne.
Anne burada mı?
Burada burada.
Baba.
Efendim babacığım.
Sen git.
Tamam, anne mi gelsin? Tamam, gelecek. Gelince ben gideyim.
Anne.